Şimdi ben 35 yıldır Bursa'ya bir değer katıyorum. Bursa'da çalışıyorum. Bursa'da var olduk. Bursa'da işletme sahibi olduk. Biz Anadolu'nun, Tokat'ın 300 yıllık tarihini Bursa'ya getirdik. Biz bu mutfağı tüm Bursalıların tatmasını istiyoruz. Böyle bir lezzet yok. Başladık mı? Esnaf mı? Benim hikayem 35 yıldır Bursa'dayız biz. Bursa'da yaşıyoruz. Ben Bursa'ya Tokat'ımın lezzetlerini getirmeye karar verdim. Bu doğrultuda 2 yıldır bu işletmeyi kurduk ve Tokat lezzetlerini burada yaşatmaya çalışıyoruz. Çocukluğumuzda da gençliğimizde de pikniklere çok gidiyorduk. Çok güzel etler yapıyorduk. Biraz becerikliyim. Bu yüzden bu işleri buraya aktarmak istedim. Bu işleri kurma fikri bizim bir Tokat kebabımız diğer illerde yaygın değil. Ben bunu Bursa'ya getirme kararı aldım ve Bursa'da yaşatmak istedim. Yer kendi yerim. Burayı değerlendirmek istedim ve burayı özümle kültürümle taçlandırmak istedim. Kurum sürecinde çok zorluklar yaşadık. Usta problemleri yaşadık, inşaatta sorunlar yaşadık. Ama şükür hepsini çözdük. Şu anda çok mutluyum. Burada 12 tane arkadaşımız çalışmakta. Bir değer kattığımızı düşünüyorum ve çok mutluyum. Biz özel bir lezzetiz. Anadolu'nun 300 yıllık tarihini anlatıyoruz. 300 yıllık bir geçmişimiz var. Kebabımızın 300 yıllık tarihi var. Onu burada yaşatmaya çalışıyoruz. Bizim kebabımız dik pişen bir kebap. Ve Türkiye'de dik pişen tek kebabımız budur bizim. Ve %100 kuzu etinden olur. Özel bir lezzettir. Bizim bunda kullandığımız malzemeler bellidir. Bu malzemeleri birebir ben gidip pazardan kendim seçerek alıyorum. Atıyorum tereyağımı Tokat'tan getiriyorum. Çökeliğimi Tokat'tan getiriyorum. Kaşarımı Tokat'tan getiriyorum. Ve kullandığımız ürünlere çok dikkat ediyoruz. Kaliteli ürünler kullanmaya gayret ediyoruz. İşte dediğimiz gibi Tokat kebabının bir 300 yıllık tarihi var. Çökelikli pide Tokat has bir pidedir. Çiğ kıymadan kapalı pide yapıyoruz. O da Tokat has bir pidedir. Bunların geçmişi çok kuvvetlidir. Ya ben çok seviyorum mutfağı. Elimden geleni yapıyorum. Başarmayı seviyorum. İnsanları mutlu etmeyi seviyorum. Ve bundan büyük bir haz duyuyorum. Yemeği mükemmel yapan en kritik şey insanları mutlu etmektir. Bu da kullandığın malzemeden, yemeğe vermiş olduğun aşktan geçiyor, mutluluktan geçiyor. Ya anı burada nedir? Güzel dostluklar edindik. Güzel insanlar kazandık. İnsanları mutlu ettik. Yaklaşık buraya gelen müşterilerimizin %100'ü üzerinden %100'üne yakın bir geri dönüş memnuniyeti var. Onların mutlu olmaları bizi çok mutlu ediyor. Şöyle, biz Bursa'da tekiz. İstanbul'da 2 tane var, Bursa'da biz tekiz. Bu yüzden özel bir lezzet bu, özel bir tat. Boğazına düşkün olan, damak zevki güzel olan insanların bizi tercih etmesini istiyoruz. Farklı bir lezzet. Mutlu olmasını istiyorum. Yemek yemek bir mutluluktur. Mutlu ayıran hem müşteri bizi daha çok mutlu ediyor.
Ya biz usta problemleri yaşadık işte fırın grubunda falan. Ama şükür hepsini çözdük. Eleman sıkıntısı var. Valla pes etmeyi düşünmedim. Ben çok mücadeleci bir insanım. Azimli bir insanım. O yüzden pes etmek gibi bir amacım veya bir hayalim yok. Sonuna kadar bu işi yürüteceğim ve başaracağıma inanıyorum. Çok güzel dostluklar kazandım. Çok güzel insanlar kazandım. Bu bana yetiyor. Piyasa şartlarını görüyorsunuz. Piyasa çok kötü. Biz bu piyasada var olma savaşı veriyoruz. Ve ben başaracağımıza inanıyorum. Anlık reaksiyonlar alıyoruz. Ama sonucun güzel olacağına inanıyoruz. Mücadeleci bir insanım. Azimli bir insanım. Pes etmek gibi bir hayalimiz zaten yok. Güzel dostluklar kazandık. Bana çok büyük artılar oldu. Ben öncelikle insanların samimiyetine, güler yüzlüğüne bunlara çok inanıyorum. Ve insanların doğal davranmasını istiyorum. Mutlu olmasını istiyorum çalışanlarımızın. İyi usta demek işte garsonda, kasiyerine, herkese iş öğretendir, babalık yapandır. İyi bir garson veya iyi bir komide ustalarına saygı duyan, baba oğul ilişkisiyle çalışan insanlardır. Ya ekibimle ben patron bir eleman ilişkimiz yok. Bir arkadaş ilişkimiz var. O yüzden mutluyuz. Tüm ekibimle mutlu bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Ya ben yalanı sevmiyorum. Yalansız bir çalışma ortamı istiyoruz. Herkesin mutlu olmasını istiyoruz. Mutluluk istiyoruz. Buraya gelen misafirlerimize pozitif enerji vermek istiyoruz. Buradan ayrılan misafirlerimize de çalışanlarımızın, tüm personelimizin o enerjiyi iletmesini istiyoruz. Ve müşterilerimiz, misafirlerimiz memnun aldığında elemanlarımız da zaten çok mutlu oluyor. Vallahi hijyen bizim olmazsa olmazımız. Hijyen anlamında çok kaliteli malzemeler kullanıyoruz. Ve her yerimizin pırıl pırıl olmasını istiyoruz. Kullandığımız malzemelerden, temizlik malzemelerimizden, kağıt grubumuzdan her şeyin kaliteli olmasına dikkat ediyoruz ve buna çok özen gösteriyoruz. Müşteriler mutfağımı her zaman gezebilir. İsteyenlere zaten gezdiriyoruz. İşte kebap grubunu gördüğünüzde etlerimizi birebir buralarda hazırlıyoruz. Etlerimizi burada hazırlıyoruz, kesiyoruz, doğruyoruz. Fırın grubumuz orada. Arkada mezelerimiz hazırlanıyor. Gezmek isteyen tüm müşterilerimize mutfağımızı kesinlikle gezdiriyoruz. Ben ilk geldiğimde, ilk girdiğim yer işletmemde lavabolardır. Lavabolarıma bakarım, mutfağa bakarım, masalarımıza bakarız, yerlerimizi kontrol ederiz, ürünlerimize bakarız ve taze ürünler yapmaya gayret ediyoruz. Kesinlikle temiz olması lazım ve personelimize biz bunları sürekli işler edip, toplantılar edip bunları sürekli konuşuyoruz. Öncelikle toplumun isteklerine ayak uydurmak lazım. Toplum neleri seviyor, nelerden mutlu oluyor. Ona göre menüler hazırlamak gerekiyor. Şimdi ben 35 yıldır Bursa'ya bir değer katıyorum. Bursa'da çalışıyorum. Bursa'da var oldum. Bursa'da işletme sahibi olduk. Biz Anadolu'nun, Tokat'ın 300 yıllık tarihini Bursa'ya getirdik. Biz bu mutfağı tüm Bursalıların tatmasını istiyoruz. Böyle bir lezzet yok. Bursa bir sanayi şehri.
Çok seviyorum Bursa'yı. Bursalıyız. Çocuklarım Bursalı. Hepimiz Bursalıyız. Bursa'da mutluyum. Bursa bereketli bir şehir. Günçalı Tokat'ta benim köyümdür. Ben köyümü çok seviyorum. Ve köyümü Bursa'da yaşatmak istedim. Köyümün ismini Bursa'da yaşatmak istedim. O yüzden ismimizi Günçalı Lezzet Dünyası koydum. Ya ben çok samimi ve doğal bir insanım. İlişkilerim çok iyidir. İnsanlarla dostluk üzerine ilişkilerim var. İnsanlarla diyaloglarım çok güzeldir. O yüzden insanlarla hiçbir sorun yaşamıyoruz Allah'a şükür. Sektör zor bir sektör ama öncelikle gençlerin bir hedefleri olmalı. Hedefleri doğrultusunda mücadeleler etmeliler. Azimli olmalılar. Artık ekmek aslanı midesindeydi, mideye de geçti. Çok çalışmaları gerekiyor. Kesinlikle hedefler olmalı. Ya insanın yaşamış olduğu tecrübeler insanın ileride ne yapması gerektiğini belirliyor. Bu değişmesi gerekiyorsa değişmesi gerekiyor. Değişmemesi gerekiyorsa değişmemesi gerekiyor. Tecrübe nedir? Yapılan hatalar ve kazançlardır. Tabii ki bizim de hatalarımız oldu. Olacaktır. Ama önemli olan hatalarımızdan ders alabilmektir. Darbeler insanı her zaman güçlendirir ve büyütür. En büyük hayalim böyle bir restoranı daha iyisini İstanbul'da açabilmek. Nasip. Zengin kalmak her zaman zor. Gerçek dost kardeşten ileridir. Kardeş gibidir. Arada bir ekonomik çıkar olmaz. Samimiyet olur, güven olur, itimat olur, saygı olur. İnsan sevdiğini gerçekleri söylemekle kırar veya söylememekle kırar. Tokatlıyız ama 35 yıldır Bursa'da yaşıyoruz. Tokat'ımızın 300 yıllık bir tarihi var. Bir tokat kebabımız var. Emin olun hilesi hurdası olmayan tek kebaptır. Ve dik pişen, gürgen odun aleviyle pişen, kesinlikle 17-18 kiloluk kuzu etleriyle pişmesi gereken bir kebaptır. Bu lezzeti tüm Bursalıların, tüm Türkiye'nin tatmasını istiyoruz. Biz Tokatlılar olarak Tokatlı ustalarımız bu lezzeti şehir dışlarına çıkaramamışlar. Ama ben inatla bunu Bursa'ya getirdim. Ve 2 yıldır bunun mücadelesini Bursa'da vermekteyim. Ve Bursalıların bu lezzeti kesinlikle ve kesinlikle tatmasını istiyorum. Onun için tüm Bursalıları, Bursa'da yaşayan diğer hemşerilerimizi Günçalı Lezzet Dünyası'na bu lezzeti tatmaya bekliyorum. Şimdi kebapta kullandığımız malzemeler güzel patlıcanımız olacak. Domates, biber, patates, 17-18 kiloluk kuzu eti. Kuzu eti nerelerden olacak? But olacak, pirzola olacak, böhre deriz biz Tokat'ta. Lokum kısmı olacak ve küşleme olacak. 4-5 parça etten yapıyoruz ve en üstünde kuyruk yağı olacak. Artı mezelerimiz, Tokat'ımızın meşhur batını veriyoruz. Ezmemizi veriyoruz. Herse veriyoruz. Çiğ köfte veriyoruz. Biz Tokat'ta yoğurtlu yarma çorbası deriz. Bazı yerlerde ayran aşı derler, onu veriyoruz. Mezelerimiz de gayet doyurucudur. Şöyle söyleyeyim, biz Bursa'ya damak çatlatmaya geldik. Bu kadar.